Şimdi değerli izleyiciler, şunu bir kere hesaplamamız gerekiyor. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın bu konuşmasını dinleyince belki pek çok izleyicimiz ya adam aslında doğru söylüyor canım. Yani niye askerlerin yazdığı anayasayla devam edelim falan diyebilirler. Fakat işte anayasa öyle değil. Bizde ve dünyada öyle anayasalar zırt pırt aklımıza esti. Hadi parlamento değişti, yeniden yazsın falan değildir. Anayasalar çok özel durumlarda yeniden yazılır. Bakın Batı ülkelerindeki anayasalar çok uzun yıllardan beri devam ediyor. Amerikan Anayasası hala ilk çıktığı gibi duruyor. Amerikan Anayasası'nda bir madde değişikliği bile dokuz yıl sürüyor, biliyor musunuz? Tek maddenin değişikliği dokuz yıl sürüyor prosedür olarak. Yani bir başkanın hani iki, en çok iki kere olabilir diyor ya, yani dört artı dört sekiz yıl. Yani bir Amerikan başkanı seçildiği gün bir anayasa değişikliği getirse, ikinci kez seçilse bile kendi başkanlığı döneminde anayasa değişikliği diyorum, bakın yeniden yazılma falan değil. Anayasa değişikliğini göremiyor başkan olarak. dokuz yıl çünkü. O iki dönemi üstüne çıkıyor. Anayasalar böyledir. Anayasa uzun olmasına da gerek yok. Bazı anayasalar çok uzun. Mesela Alman anayasası çok uzun. Amerikan anayasası çok uzun değil ama ekleri var. Eklerle beraber böyle kitap olur. Orası ayrı mesele. Çok ayrıntılı. Bizim anayasamız ise çok ayrıntılı. Fakat Erdoğan'ın ısrarla söylediği, yani asker anayasası, bunu değiştirelim. Kulağa hoş gelse bile hem çok yanlış hem de gereksiz. Bakın kendi de söyledi. bin dokuz yüz seksen yediden beri dedi. yirmi üç kere değiştirilmiş. Bakın anayasa yüz yetmiş yedi maddeden oluşuyor. yüz otuz dört maddesi değişmiş durumda. İlk dört maddeyi çıkaralım. Demek ki yüz otuz madde, şey, e, dört de onu ekleyeyim, yüz otuz sekiz madde. İşte yüz yetmiş yediye ne kalıyor? E, yüz elli, yirmi yirmi beş madde. Bu yirmi yirmi beş madde de zaten hani üzerinde çok tartışılmayan üç madde var. Bir yirmi dördüncü madde var yanılmıyorsam, işte bu Türk olmayı falan belirleyen. Orada bir itirazlar var ama onun dışında kalan maddeler zaten bir sorun olmadığı için bugüne kadar değişiklik olarak bile önümüze gelmemiş. Bu nedenle Erdoğan'ın ve A K P'lilerin bilmeyerek diyorum bakın, bilmeyerek anayasa tartışması açması bana göre nafile. Fakat burada çok trajikomik bir durum daha var. Şimdi anayasayı değiştirelim demek suç, biliyor musunuz? Türk Ceza Kanunu'nda yeri var. Eskiden bu yüz kırk altıncı maddeydi. İçinde ölüm cezası da vardı. Sonra iki bin dört yılında ölüm cezası tümüyle kaldırılınca bu maddeler de şeye uğradı. Ee, tadilata uğradı. Kaldırıldı. Mesela şimdi aynı yüz kırk altıncı maddeyi idam cezası olmadan kapsayan madde anayasanın üç yüz dokuzuncu maddesi. Şöyle bir tanım geçiyor. Söylemesi bile zor. Anayasayı tağyir, tağyir, yumuşak geli, tağyir, tebdil ve ilga etmek ağırlaştırılmış müebbet hapis. Eskiden idamdı. Nedir bu? Tağyir, başkalaştırma, değiştirme, bozma. Te- tebdil tam anlamıyla değiştirme, ilga ortadan kaldırma. Şimdi siz bugün parlamenter olarak çıkıp yeniden anayasayı yazalım dediğiniz an bu maddeye giriyor. Şart değil. Yani ille şiddet, şey, yani darbelere karşı o madde de geçiyor. Anayasayı şiddet kullanarak falan diye. Ama sonuçta o maddenin ruhunda bir kere anayasa öyle aklına estiği zaman değiştirelim dersen bile bir anayasa suçu. Fakat en yüce karar merci, merci o Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunda bir ortaklık sağlanırsa pat diye gelir, suç olmaktan kalkar. Ona bir itirazım yok. Ben sadece şekil olarak söylüyorum. Ancak neden A K P ve özellikle Tayyip Erdoğan anayasanın tümüyle yeniden yazılmasını istiyor? Yeniden yazılması halinde A K P kafasına göre ve Tayyip Erdoğan'ın da bugüne kadarki tanımlamalarına göre anayasanın değiştirilemez ilk dört maddesi de değişecek. Ya da korumadan kalkacak. Şimdi anayasanın ilk üç maddesini dördüncü madde korur. Bir ara espriler yapmışlardı. Ya anayasanın dördüncü maddesini koruyan bir yasa yok. Onu kaldıralım, ilk üç maddenin koruması da kalksın. Neden? Orada önemli birkaç şey var. Bir, Türkiye Cumhuriyeti Devleti başkenti Ankara'dır. Bayrağı ay yıldızlı kırmızı bayraktır diyor. Ankara. Mesela A K P'nin, Tayyip Erdoğan'ın kafasında başkenti İstanbul'a taşıma çok var. Nitekim devletin çok önemli kurumlarını, bütün kamu bankalarını ve Merkez Bankası'nı efendim finansın merkezi İstanbul diyerek İstanbul'a taşıdı. Halbuki bu bankalar ve özellikle Merkez Bankası aynı zamanda devletin de temel direklerinden biridir ve başkentte olması gerekir. Ama bir emrivaki yaptılar ve getirdiler İstanbul'a koydular. Merkez Bankası artık İstanbul'da. Şu anda Ankara'da ama geliyor. Bina bitti, işte o meşhur şey dedikleri yer. Bir kere bu kafalarda var. Ama diyeceksiniz ki ya bu yani artık kimse bunu yapmaz falan yani. Ama esas önemli olanı değil. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir diyor madde. İşte burada özellikle laik tanımı ve bunun korunması bugünkü siyasal İslamcı zihniyeti son derece rahatsız ediyor.
Ha, o maddedeki laiklik neredeyse hiç uygulanmıyor. Bitti. Tümüyle kaldırıldı. Sosyal devlet olma vasfı tamamen kaldırıldı. İktidarın sanki kendi cebinden millete yardım etmesine dönüştürüldü. Devletin o vasfı kaldırıldı. Çünkü hiç kimse sosyal devlet ilkelerine göre ve vatandaş haklarıyla bir yardım almıyor. Tamamen sanki A K P'nin ve Tayyip Erdoğan'ın kişisel çabalarıyla halka yardım ediliyormuş gibi gösteriliyor. Hukuk devleti tümüyle ortadan kaldırıldı. Artık hukuk bir kişinin iki dudağın arasında nasıl isterse öyle oluyor. Mahkemeler mahkeme değil, yargı yargı değil. Tamamı çürümüş. Ha bunun içinden doğru karar çıkmıyor falan anlamı çıkmasın sakın. İlkesel olarak özellikle belli konularda artık yargı yok sayılıyor. Ancak diyeceksiniz ki ya bunlar kalktı, maddeyi kaldırsan olur. Hayır, öyle değil işte. Şu anda her şeye rağmen o maddeler durdukça bu iktidar sürekli bir korku ve tedirginlik yaşıyor. Yarın bir iktidar değişikliği olduğunda bu maddelerin hepsi yürürlüğe sokulabilir. Bugün fiilen ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Ama madde durdukça tehlike. Yarın iktidar değişti. Adamlar da geldiler, dediler ki ya bu arkadaşların sayısız anayasa suçu var. Ne diyor üç yüz dokuzuncu madde? Anayasayı tadil, tağyir, tebdil ve ilga. E bu ilk dört maddenin asla uygulanmaması bir kere başlı başına ağır bir suç. Onun ötesinde yine anayasa maddelerine uyulmadığını çok gördük. İşte bir tanesi İstanbul Sözleşmesi. Anayasaya rağmen Tayyip Erdoğan tek başına bunu şey yaptı. Ciddi bir anayasa suçu ama şu anda bir şey olmuyor. Çünkü neden? Türkiye'de yaptırım gücü de yok edildi. İktidara karşı hiçbir yaptırım gücü yok. Muhalefetin de yok, yargının da yok, toplumun da yok. Toplumun bir tek gücü var. Seçim. E seçimlerin de nasıl yapıldığını biliyoruz işte. Böyle bir ülkede böyle bir seçim yapılırsa bu iktidarın gitmesi zaten mümkün değil. İşte korku, iktidar öyle ya da böyle bir şekilde bir değişirse bu ilk dört madde bizi perişan eder. Onun için varken gücümüz değiştirelim. Ancak gene sorun var. İşte değiştiremedikleri bir maddede anayasanın parlamentoda kabulü için önce üç yüz altmış yedi, sonra da dört yüz oya ihtiyaç var. üç yüz altmış yedi referanduma gitmek için. A K P referanduma gitmeyi göze alabilir. Çünkü devletin bütün gücünü kullanarak on iki Eylül iki bin onda, iki bin on muydu, iki bin on bir miydi yaptığı referandum hani şey oldu. Aynı şekilde iki bin on yedi referandumunda yaptığı gibi bütün gücünü kullanarak e, geçirtebilir. Ama göze alamıyor.
O zaman dört yüzü bulması lazım. dört yüzü de parlamentoda bulamıyor. Bulamayınca ne oluyor? İşte Tayyip Erdoğan sürekli bunu yakınarak, anayasadan yakınarak sivil anayasa yapalım, yakışan anayasa yapalım, Türkiye'ye uygun anayasa yapalım, kendi anayasamızı yapalım diyerek algı oluşturuyor. Toplum şu anlattıklarımın hiçbirini göz önüne almadan ya tabii kardeşim yapalım. Ben bunu dışarıda çok duyuyorum. E ne var ya diyor. Allah'ın emri değil ya diyor, işte anayasayı değiştiririz. Evet, Allah'ın emri değil ama işte hukukun en önemli unsuru anayasalar bütün dünyada. Bütün diğer kanunlar o anayasaya göre yapılıyor. Bu algıyı yaratarak bir şekilde punduna getirirlerse anayasayı getirecekler. Şimdi öyle bir ihtimal doğdu. En azından üç yüz altmış yedi ihtimali var. C H P'nin sırtında taşıdığı sözüm ona muhalefet partileriyle İYİ Parti'nin desteği tam kadro olursa üç yüz otuz pardon üç yüz otuzu bulabiliyor. üç yüz altmış yedi değil, üç yüz otuzu buluyor. Ama halk oyuna hiç gitmeden daha sorunsuz geçirebilmesi için dört yüz oy. O şu anda biraz hayal. H D P'nin falan da katılması lazım. O zaman da başka bir garabet çıkacak ortaya. Yani Türkiye'nin yeni sivil yakışan anayasası <laughs> H D P marifetiyle mi olmuş olacak ki A K P'de altından kalkamaz, diğer partilerde kalkamaz. Yani durum budur anayasayla ilgili. Ee, biraz uzadı ama yani herkesin bu konuyla ilgilenmeyen, bu için eğitimli olmak, cahil olmak falan fark etmiyor. Konunun özünü herkesin, her eğitim düzeyindeki insanın anlayabilmesi için biraz da e, uzattım ama inşallah yararlı olmuş.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.